Yaşındayım pardon.
Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bakın ben çok güzel bir yerdeyim, manzaraya bakın. Canım hot dog çekti, Instagram'da gördüm. Onur kardeşimin yanına geldim. Böyle <laughs> hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Böyle seyyar bir hot dog yapıyor, seyyar gezici. Şimdi şöyle etrafında bir döneyim, bu arada patatesleri attı, ondan sesler gelmişti size büyük ihtimalle. Bakın. Afiyet olsun beyler, beğendiniz mi? Bakın böyle tatlı bir konumu var. Denize karşı böyle geliyorsunuz, manzarayla yiyorsunuz. Ben şu an çok açım. Özellikle aç geldim. Dur yanına geleyim beraber ya da buradan çekeyim seni ya.
Olur.
Buradan çekeyim aynen.
Hiç sorun değil. Patatesimiz hemen çıkıyor.
Şöyle patatesleri görelim mi? Gözüküyor mu?
Tabii ki de.
Görünür.
Şu şekilde gösterebiliriz.
Evet.
Patateslerimizi asla kenarda bırakmıyoruz.
Hı hı.
Patatesimizi sıcak sıcak taze taze çıkartıyoruz. Gelen müşterimizi az da olsa bekletiyoruz. Kenarda beklettiğimiz zaman patateslerimiz yumuşuyor ve çıtır bir lezzet, crispy lezzet bırakmıyor.
Evet. Bırakmaz.
Ondan dolayı iki üç dakikalarını bize adıyorlar.
Evet ya, bir şey olmaz iki üç dakikadan, ne olacak? Bir restorana gidiyorsun yirmi dakika, yarım saat, kırk beş dakika bekliyorsun.
Aynen öyle.
iki dakika, üç dakika beklemişsin, ne olacak?
Aynen öyle. Biz de öyle diyoruz müşterimize. Onlar da bizi anlayışla karşılıyorlar.
Evet.
Hepsinden teşekkür ederiz buradan.
Size nasıl yapayım? Bakayım şöyle takip et bakın. Şurada da var. Görüyor musunuz? Şu çöp kutusunu şuradan alalım. Bakın. Instagram hesabı bu sanırım. Değil mi? Instagram, Instagram hesabın aynen.
Evet evet, Instagram hesabımız o. Orhun Çıkar.
Oy, şu tarafa geçeyim. Koku burnuma burnuma geldikçe acıkıyorum. Bugün de bayağı rüzgarlı. Gerçi İskenderun hep rüzgarlı. Dur yanına geliyorum. Bakın şöyle. Hoppa. Aa, burası güzelmiş ya. Buranın bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İçerisi biraz dar ama yani ayrıca aracın tasarımları hepsi kendime ait.
Buranın bakış açısı çok iyi. Ha.
Ee, özel bir otomotiv firmasında çalışıyorum.
Aa evet, söylemiştim biraz önce.
Aynen öyle. Ee, akşamları hafta içi sekizde açıyorum. Hafta sonları saat dört buçuk beş civarında açıyorum.
Çalışıyor, görüyorsunuz. Kolay değil. Hayat kolay değil arkadaşlar.
Aynen öyle. Bakalım kendimizi bu şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Ayrıca bizim şöyle bir sıkıntımız var. Bizim bu işimiz sezonluk.
Ha, sen kışın çalışamıyor musun?
Evet, yok maalesef çalışamıyoruz. İşte önümüzdeki yaz daha güzel bir projelere imza atacağız. Kendimiz yapacağız yine.
Daha büyük bir yer mi?
Aynen öyle ama yine truck tarzında olacak.
Şey, hmm,
Hani istediğimiz yere gidebileceğiz. Yine bu şekilde olacak.
keyifli, güzel.
İşte sosyal medyada e, anket yapacağız. Yine aynı şekilde.
Böyle güzel çekiliş falan yaparsan da güzel olur ya böyle hot dog mat falan.
Aynen, hem çekiliş hem işte hafta sonları sizler için nerede olalım tarzında.
Hı hı.
Güzel baharatlıyoruz patateslerimizi.
Oh oh, baharatlara bakın.
Evet. Ekmeğin güzelliği de beni mest etti şu an.
Evet, günlük alıyoruz.
Kesin bu yumuşak pamuk gibidir şimdi bu ekmek ya.
Aynen öyle. Şu şekilde zaten göründüğü gibi.
Evet.
Günlük taze ekmeklerimiz.
Acıktım bayağı. Sen gönder abi bir an önce. Daha soslarımız var. Daha çok işimiz var. Acıktık. Bugün bir de pazar. Bakın.
Evet, şu anda ben kendi spesiyalimi yapacağım.
Yoğun gün yani bugün. Tamam. Sana bırakıyoruz o zaman.
Evet, acıyla aranız var mıydı acaba?
Var var, acıyı severiz.
Tamamdır. Ballı hardalımızı attık. Ve üzerine ufaktan da
Burada durmak çok zor. Biliyorum siz şimdi izlerken de zorlanıyorsunuz ama burada durmak da çok zor. E, avucumun içinde şu an.
soğan kıtırımızı ekliyoruz. Soğan kıtırımızı biz kendimiz günlük evde yapıyoruz.
Ha, bu soğan mı?
Evet.
İyi, güzelmiş.
Bu şekilde gösterelim.
Kuruttun mu sen bunu? Kurutulmuş mu?
Evet, bu kızartma soğan kıtırı.
Aa. Bakalım ne çıkacak, merak ediyorum. Hazır mı hocam?
Evet, hazır bu şekilde.
Oh, şunun güzelliğine bakın. Şimdi sen bu aracı istediğin yerde götürüp istediğin yerde kurabiliyorsun değil mi?
Evet, artık istediğim yerde kurabiliyorum. Evet. Arsuz içerisinde ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sadece Arsuz içerisinde, İskenderun falan değil.
Hmm.
Arsuz içerisinde.
Karaağaç, Arsuz.
Evet, Karaağaç Arsuz tarafında istediğim her yerde kurabiliyorum. O şekilde izin belgem var şu anda.
Yani her an karşınıza çıkabilir.
Evet.
Ben şu an Karaağaç'ta yakaladım. Arsuz'da da karşınıza çıkabilir. Her an her yerde çıkabilir.
Hafta sonları sadece her yerde olabiliriz ama hafta içi tek konum burası. Hafta içi çünkü çalışmadan dolayı şirketten çıkıyorum, işte eve geçiyorum falan.
Hmm.
İşte yemek yeme falan.
Hatta şöyle, ben arabayla yanaştığım zaman şey dedi. Abi dedi, ben senin plakanı bir yerden tanı hatırlıyorum falan dedi. Ben üç gün önce arabayı servise bırakmıştım bakıma. Oradan hatırlıyormuş. Oradan da bir tanışmışlığımız çıktı.
Aynen öyle. Özel bir şirket otomobil firmasında mekanik teknikeri olarak çalışıyorum.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun. Nasıl, beğenildi mi?
Allah çok güzel. Fark ettiysen şu an sürekli yiyorum. Evet, peçete iyi olur. Bu arada böyle doğal bir oturma bölümü var. Bakın. Gayet salaş, güzel, tatlı. Kendi halinde. Temiz. Yiyorsun. Deniz kenarında keyfini yapıyorsun. Üstüne yürüyüşünü yapıyorsun. Bitti. Olay bu zaten. Daha ne isteyeceğiz? Mis gibi. Değil mi?
Aynen öyle.
Daha daha.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Gelin gelin ziyaret edin. Ben bir tane daha yesem mi ama ağır gelebilir mi bilmiyorum. Karar veremedim. Güzel doyuruyor aslında.
Ondan sonra düşünürüz.
Doyurmuyor değil. Evet evet. Biraz sonra biraz daha yesin düşünürüz.
Hadi gelin.
Onur, topla tezgahı, gidiyoruz. Hadi Arsuz'a. <laughs> Hadi.
Düşünsene. Böyle tam müşteriye yemek hazırlıyor. Böyle sosisli hot dog yapıyor. Ben basıp gidiyorum burada. <laughs> Çok, çok komik olur.
O denenebilir aslında. Bizim aklımıza gelmedi değil. Ama içi, içerisinde soslar falan olduğundan dolayı biraz dökülme riski çok yüksek. Biraz değil, yüksek yani.
İşte artık o riske ben bilmem. Dökülür mü, dökülmez mi? Allah basar giderim. Şu an bir kontak kadar uzağımda. Hiç affetmem. Beni biliyorsunuz, yaparım. Bir anda böyle müşteri aç da kalır. Yazık be, aç kalır. Hadi gel. Sen bana bir hot dog daha yap ya. Ben biraz daha acıktım.
Olur, hemen yapalım.
Bakın ışıklandı, ne güzel oldu. Gün batımına çok güzel oldu bence. Hiç yemek yememişim gibi yine bekliyorum. Görüyorsunuz değil mi?
Ama yine neyi bekliyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Patatesi.
Patatesi bekliyor. Demiştik size.
Değil mi?
Demiştik size.
Yine patatesi bekliyoruz.
Aynen öyle.
Sıcak sıcak, taze taze.
Ama çok fazla beklemiyorsunuz. İki ayaküstü muhabbet ettiğiniz zaman direkt karşınıza hazır bir şekilde geliyor. Çok fazla bekletmiyoruz.
Ya yeni kızardıktan sonra zaten hiçbir sorun olmaz ki. Taze taze, mis gibi. üç dakika beklersin, ne olacak?
Sesi de duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mis gibi oluyor vallahi. Akşamlar işte en geç saat bir buçuğa kadar falan kalıyoruz burada.
Hmm, gece bir buçuğa kadar buradasın yani.
Aynen abi. Bir buçuğa kadar buradayız.
İyi. Geliriz sana gece arada. Biz de böyle aranıyoruz bazen gece ne yesek diye. Yanına geliriz.
Aynen, birçok kişi böyle geliyorlar böyle, aa diyor, hadi bak diyor, ne yapıyorsun kardeşim diyor. İşte diyor sosis sandviç falan diyorum abi. Ya diyor kardeşim biz alışık değiliz diyor ya, bu ne diyor. Neyse yap yap bir tane yiyelim diyor, adam ikinci istiyor.
İskenderun'un genelde döner üzerine gidildiği için.
Evet hani benim gelen müşterimin birçoğu alkollü abi, ben sana açık açık söylüyorum.
Değil mi? Hı hı.
Birçoğu alkollü. Allah'tan böyle uğraştıracak tipler değiller.
Ha, o kötü.
Aynen.
O öyle bir şey olsa hiç tadı kalmaz bu işin.
Yok abi.
Doğru düzgün yani sapıtırsa tabii çekilmez. Sapıtmazsa düzgün sana gelenler gibi olursa hiçbir sıkıntı yok.
Yok, geliyorlar oturuyorlar böyle kahkaha atıyor gülüyorlar.
Ha, o da bir şey yok onda, güzel.
Ne yok abi.
Tabii eğlence, sen de eğlenirsin.
Aynen e, e, çok ya abi. Ben de eğleniyorum.
Ama küfürdü, sataşmaydı falan aynı anda söyledik bak.
Ama böyle küfür aynen böyle işte yürüyenlere falan böyle salça oluyorsa ben yenemem onu.
Yok, yok, yok.
Bunlar benim işim bunlar. Sonuç olarak sen burada esnafsın.
Yani hem işini bozar hem insanlara öyle saygısızlık yapmanın ne anlamı var? Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz efendim. Bakın. Bak. Ya manzaranın da şöyle bakın. Bu manzarayla yemek efsane.
Evet arkadaşlar, yedik doyduk. Onur'u da çok meşgul etmemek lazım. Müşterileri gelip gidiyor. Güzel, lezzetli, gayet güzel. Hesabından takip edebilirsiniz zaten. Videoda var, gösterdim. Gelin, keyifli bir yer. Esiyor bol, böyle deniz manzaralı. Tatlı bir yer. Senin
Evet arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Ee, günlük afiyet olsun.
ellerine sağlık.
Günlük sosyal medyamızda paylaşımlar yapıyoruz. Hafta sonları da anket yapıyoruz. Anketlere katılmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ederiz. Sevgilerle.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.